Yapayım anne.
Ha?
Çiftlileri ayırayım mı, çift mi dikeyim?
Dikiyor ikisini bir yere anam, bir şey olmaz. Dikiyor.
Azıcık ayırıp da öyle dikiyorum o zaman.
Ha iyi iyi, endele iyi.
Ayrıklıyorum.
Ha. Bu zeytin dibine yanaşsın öyle anam. Geri mi diktin sen onu?
Yanaşsın mı? Dibine yanaştırayım mı?
Zeytine yanaşacağı da yavrum ah gider. Olmamış hem de anam. Öteki benimki de mi aynı olmuş? Benimki seninkini dibine edeyim acık.
Tabii.
O zaman he, bu tarafa mı yanaşacağım?
Zeytine yanaşacak. Sen niye geri gitmişsin sen onu?
Ha tabii öyle. İşte zeytin sulanacak gayemiz zaten ya. Neyse onu ben düzeldin gel sen.
Zeyt, zeytinin dibine kazık çaksak ne olur?
Sen o yanına git.
Ha. He?
Ha.
Zeytinin dibine kazık çaksak da gitmesin. Şöyle zeytin sulanacağız.
Ha öyle de olur da o diktiklerin bir yol geride kalıyor. İşte endel olursa bilmem öyle olur olur.
Aha, şöyle olacak.
Neyse ya orada öyle kalsın gari.
Şuraya kazık var ya orada, onlardan
Burası ha.
Tamam düzeltiriz
çakıverelim.
Tamam olur olur olur.
oraya. O orada kalsın orası.
Tamam.
Olur dikilenle uğraşmam gari.
Ha, dibine doğru yanaştır kızım, dibine.
Tamam.
Ha.
Domates şöyle asıldığın dibine gelir.
Ha, öyle gitsin gari.
Maksat zeytin sulasın.
Tamam. Kazık çaksak dediğin gibi şöyle gene sulanır.
Sonra çakalım. Kazık var işte. Taş.
Sıcaktan yağmur başladı.
Şu, şu iki ucunu azıcık yanaştırayım madem diğerlerini. Şuraya bir tane daha dikeyim mi? Şuraya.
Dik bakalım anam. Dibe doğru dik. Bir gel.
Şöyle.
Öndere çıktın benimki bile öyle oluyor bak. <laughs>
Şöyle yaptık mı şuraya zeytin dibi de sulanacak.
Hı.
Değil mi? Şöyle. Şunu azıcık.
Bu şeyde.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bahçeden geldik arkadaşlar da. Ablamın şöyle vermiş olduğu dünden şey vardı. Şöyle bakar mısınız?
Güzel.
Sardunyası vardı. Çok güzeldi bunun çiçeği.
Hı.
Şöyle ablam iki tane annemin çiçek sevdiğini biliyor. Her geldiğinde artık çiçek.
Her, her geldim.
<laughs> Çiçek.
İsteyene de veriyorsun anam ben de.
Heh, çiçek ve şey yapıyor. Annem de çoğaltıyor, seviyor diye. Ama bunun çiçeği çok güzeldi. Ben benim de çok hoşuma gitti. Şöyle baktık mıydı annemin çiçeklerinin çoğu kırmızıyla mor.
Hı.
Bu da şey pembe. Pembeydi sanırım bu da.
Hı.
Lila gibi.
Şunun anam yaprağı abandan geldiğinde enli enliydi bunlar.
Heh.
Sonradan böyle küçüldü.
Ha.
Ama baksana çiçeğe de
Acaba şey yerinden mi acaba? Şöyle bir kessen bence bu şey gibi olur bence, şu şeylerini kessen.
şey herhalde Yusuf aban dedi onu o zaman
Şöyle şöyle toplu açar, böyle yayılmaz.
beyaz diye bu kölgede olduğundan dedi o zaman.
Ha.
Benimkinde var aynı bundan, benimki koca yapraklı diye.
Ha.
Ama kesemeyen gayrı tam çiçek açtığı zaman kesilir mi?
Şimdi ay kesilmez. Şimdi kesilmez. Böyle bahardan önce kışın şöyle keseceksin sen bunu. Şu şeylerinden, ha şu çeliklerinden onlar fışkıracak aynı.
He. O budaklarını al alacaksın.
Bak bunlar bu senenin fışkırığı mesela.
He.
Şunlar olmayacak. Gücü bunlara gidecek. Daha kuvvetli olacak.
Bakalım anam o zaman gelsin şimdi.
He.
Zaman ne gösteriyor bakalım.
Evet.
Yaza geldik gari.
Annem isteyene de veriyor. Şurada annemin çiçeği vardı. Geçen gün bayramda e, komşumuz gelmişmiş misafir. Annem de diyor kızım diyor çok beğendilerdi diyor. Şöyle baktı böyle baktı karanfile benziyor dediydi diyor.
Çocuk baktı.
Niye vermedim ben o çocuğa çiçeğe dedi diye içine batmış bir yol. Onda dün ablamın oraya giderken bunu dedi merdivene dedi kızım dedi koyun da geçiyorum içime battı dedi.
Verdim anam.
İçine bir de ne o sar şey neydi o?
Şundan.
Kalanşolardan. Heh, şu kalanşolardan bir tane de kenarına koydu, üstüne toprak koydu, fışkırmış o da.
Şundan da verdim bir Fışkırmış o da.
E, kök salmış.
Her böyle.
Onlar da seviyorlar diye komşunun oraya koyduk geçiverdik. Çocuk çok hoşuna gitti diye. Çocuğun.
Şunlar baksana maşallah şura bak şura. Şunların güzelliğine bak. Sevilmem bunlar. Ha bak.
Ee,
Ha, yaprak yaprak. Allah neler yaratmış anam.
değil mi annem?
Ha, ben çiçek.
Allah'ım ne güzellikler yaratmış.
Ha.
Gerçekten de öyle.
Şimdi duruyor ki bir şunlar başlıyor bak. Yazında bunlar açmaya başlamış bak güne karşı olan yerler. Ta bunlar da açacak garinde.
Hmm.
Külte külte ona bak.
Bunlar biz süpürge çiçeği diyorduk.
Ha, ha.
Buna çam çiçeği ama bir de küpe çiçeği mi? Küpeli mi derler? Yok, mercan çiçeği mi? Öyle bir şey de derlermiş herhalde.
Bilmiyorum. Biz hem çiçek diyor.
Farklı farklı isimleri var.
Tabii. Bak orada açıyor.
Biz süpürge çiçeği olarak biliriz mesela.
O da açıyor bak orada.
Hmm. Şunu da şu da sahipli bakalım herhalde.
Biri kap.
Hangisiydi o sahipli olan? Şuraya şeker yemiş, şu şeyini koymuşlar.
Ha, o sahipli.
Şu sahipli. Bunu da istemişler anneme.
Ha.
Kim istediydi bunu?
Oradan biri istedi onu.
Ha, bunu sahipli, bunu e, ayrı dikik.
Şunu diye yapın, üreyer o diye al, al budağından dik diye de bilmiyorum.
Şundan, bundan o.
Böyle budağı yok anam bunun.
Hı. Bir yol küsmesin. Azıcık endeki gelişsin zaten şey değil.
Çok çok budağı yok anam bunun.
Azıcık kendine gelmiş sanki bak, elleme küsmesin gari.
Hı, öyle.
Sonra budaklaşsın o zaman dik bence.
Olursa verin.
Ha.
Ben herkese vermek isterim. Ha.
Şimdi arkadaşlar akşam ezanımız okundu. Ee, domateslerimizi diktik. Şöyle bir sıra diktik zaten. İki sıranın üç sırasında işte samrasını falan taşıyıverdim anneme. Saç başta dağıldı bu arada, ellerim de kirli. Ee, işte annem biberleri dikti, domatesler tamam. Ee, bitmiş zaten dört arını zaten ablamla geçen gün işte oruçlularmış bir de çok rezil olmuşlar. Akşamı zor etmişler. Dört arığını dikmişler ablamla beraber. Ee, işte azıcık Ramazan'dan sonra koysalar olacakmışmış ama dikivermişler işte, ama çok susamışlar o gün. Şimdi bir sırasını domatesini diktik. Ee, biraz işte samra taşıdık. Gerisini de biber dikecek, patlıcan dikecek. Onlar daha küçük diyor kızım diyor annem. Bir domatesler çabuk büyüdüğünden onları dikelim, hani aklımdan çıksın dedi. Onları diktik. Biraz da şey e, samra kattım, yani hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi kattım. Şimdi arabaya onu koydum. Onu şeye götüreceğim okula, okulun bahçesine. Ee, şey ağaçların ve fidanların, fidan falan dikecek Özlem hocam okulun bahçesine. Ee, hem ona şey olsun diye, nasıl diyeyim işte gübre falan olsun diye ona götüreceğim. Ee, o şekilde. Şimdi onu da koydum arabaya. Ee, akşam ezanı da okundu. Yemeğimizi yeriz. Ondan sonra Antalya yolculuğumuz başlar. Bu şekilde arkadaşlar biraz da oturu dinleniriz.
Öyle yapma.
Hepsi de küçük.
Haber gelmeden yok mu?
Arama babada dur bakalım.
Sabahleyin gelin bir tepsi koyuyor anamın soba yandığında.
Hı hı. Olur anne.
Ha, götürür çocuğa öyle.
Tamam.
Taşkından alır içini.
Evet arkadaşlar, şöyle ben fıstıklarımı kavurdum. Onları kaldırdım. Şöyle akşam yemeğimizi de yaptık. Bu şekilde köy tavuğumuz var. Şöyle babam da burada biber <laughs> közlüyor üstünde. Bu şekilde.
Acı biber kızım bu.
Acı biber mi?
Hı hı.
He. Acı biberse. Ee, ben de alırım. Bir tane de ben koyayım o zaman. Dur. Ben de severim. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde. Vallahi biraz dilim dolanıyor. Bugün çok yoruldum herhalde. Şuraya da ta- terbiyeli tavuk çorbamızı da yaptık. Çocuklar beyaz çorbayı seviyorlar. O yüzden beyaz çorba yaptım. Aslında bunun içine nohut katacağım diye annem e, şey yapmış. E, nohudu ıslatmış ama pişirmemiş. O yüzden şöyle çaydanlığa ıslatmış. Ben de çaydanlıkla sobanın üzerine koydum. Artık bir başka yemeğe falan kullanırız. Normalde terbiyeli tavuk çorbasının içine nohut da güzel oluyordu. Nohut da yakışıyordu aslında ama bu sefer böyle oldu. Onu unutuvermişiz haşlamayı. Artık alelacele oldu bu şekilde. Yemeğimiz de pişti. Şöyle hemen tepsimize alayım. Baba şu pilav alıvereceğim sana zahmet.
Heh, şöyle pilavımıza tavuk suyuna pilav yaptık. Şöyle kaselerimi alayım. Şöyle tavayla koyucu sıcağına beraber bu şekilde. Evet canlar, bu şekilde videomu da sonlandırmış olayım. Hem şöyle sizlerle beraber hem fıstığımızı kavurduk. Bugün bayağı yorucu bir gündü. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.